Peygamberimizin bayram sevinci. Öncelikle bütün ehli İslam'ın Ramazan bayramını tebrik eder, Mevla Teala Hazretlerinden ümmeti Muhammed'e sıhhat, afiyet, şerlerden halas, hayırlara muvaffakiyet, şeriat-i garra ve sünnet-i seniyeye istikamet bahşetmesini niyaz ederim. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Cahiliye devrinde yılda iki gün vardır ki halk o günlerde eğlenirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince şöyle buyurdu. Sizin de eğleneceğiniz iki gününüz var. Allah cahiliye devrindeki o günleri yerine size daha hayırlısını verdi. Onlar Ramazan ve Kurban Bayramı günleridir. Ramazan ve Kurban Bayramı'nın dinimizdeki önemi, İslam'ın iki temel ibadeti olan oruç ve hac ibadeti ile ilgili olmalarından kaynaklıdırlar. Ramazan Bayramı, oruç ibadetine duyulan bu şükran sevincidir. Kurban Bayramı da kurban ve hac ibadetinden dolayı duyulan bir şükrün sevincidir. Ramazan Bayramı, oruç gibi bir ay süren meşakkatli bir ibadette gösterilen sabır imtihanının başarılması demektir. Nefislerini bir ay süreyle Allah rızası için yeme, içme ve cinsel arzulardan alıkoyan müminler böylesine bir bayramı hak ederler. Ramazan bayramı bu anlamda bir aylık Ramazan orucunun toptan iftar vaktidir. Bu sır içindeki bu bayrama Fıtır Bayramı da adı verilmiştir. Her gün oruçlarını kusursuz tamamlayanların iftarla sevindikleri gibi bir ayı tamamlayanların da bayramla sevinmeleri Ramazan bayramının en manalı ve duygulu bir yönünü teşkil eder. Her sene bu iki bayramı kutlamanın sevincini yaşarız. Allah'a olan şükrümüzü bir kat daha arttırmaya çalışırız. <clears throat> Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramı günü birkaç tane hurma yemeden bayram namazına çıkmazdı.
Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bayram namazını şöyle anlatıyor. Bayram günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte namazda hazır bulundum. Hutbe okumadan önce, ezan okumadan ve kamet getirmeden namaza başladı. Sonra Bilal'e dayanarak ayakta iken Allah'a karşı takva üzere bulunulmasını tavsiye etti. Allah'a itaatte teşvik ederek halka vaaz ve nasihatta bulundu. Sonra yürüdü. Kadınların bulunduğu tarafa gelince onlara vaaz ve nasihat etti. Bayram namazından sonra sadaka vermek de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde önemli durduğu hususlardan biridir. Bu konudaki hadis-i şeriflerin meali şöyledir. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir, Ömer ve Osman ile birlikte Ramazan bayramında hazır bulundum. Bunların hepsi de namazı hutbeden önce kıldırır, sonra da hutbeyi okurlardı. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hutbeden sonra minberden aşağı indiğini, cemaatin dağılmaması için eliyle oturun işareti yaptığını görür gibiydim. Sonra yanında Bilal olduğu halde erkeklerin saflarını yara yara kadınların bulunduğu yere geldi ve Resul-i Ekrem, "Ey Peygamber! İnanmış kadınlar Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek, iyi işi işlemekten sana karşı gelmemek hususunda sana biat etmeye geldikleri zaman biatlerini kabul et ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Mümtehine suresi on ikinci ayetini okuduktan sonra kadınlara, sizler bu biat üzere sabit misiniz diye sordu. İçlerinden kim olduğu bilinmeyen bir kadın, evet ey Allah'ın Resulü dedi. Diğerleri cevap vermedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, öyle ise sadaka verin buyurdu. Bilal elbisesini yararak, babam, annem size feda olsun, haydi gelin atın dedi. Onlar da halkalarını, yüzüklerini Bilal'in elbisesinin içine atmaya başladı.
Bayram günlerinde meşru daire oyun ve eğlence müsaadesi edilmiştir. Bu husustaki Peygamber Efendimizin müsaadesini Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Mina günlerinde, yani Kurban Bayramı'nın ilk üç günlerinden birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi. Karşımda Buas ezgilerini def çalarak okuyan bir kız vardı. Yatağına uzanıp yüzünü çevirdi. Derken Ebu Bekir girdi. Bu ne hal? Resulullah'ın yanında şeytan çalgıları mı diyerek beni azarladı. Bunun üzerine sallallahu aleyhi ve sellem ona dönüp onlara ilişme diye buyurdu. Babamın zihni başka bir şeyle meşgul olunca kızlara işaret ettim. Onlar da çıktılar. Buhari'nin rivayetine göre Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara ilişme dedikten sonra her kavmin bayramı vardır. Bu da bizim bayramımızdır ya da bu günler bayram günleridir diye eklemiştir. Asr-ı Saadet'te bugünkü folklore benzer şeklinde milli geleneğe dayanan mızrak oyunları ve rakslar vardı. Bunun genellikle Habeşistanlılar oynardı. Buhari ve Müslim gibi hadis kitaplarında bu hususta Hazreti Ayşe'den nakledilen bazı rivayetler vardır. Bir bayram günü Sudanlılar kalkan ve mızrak oyununu oynayıp raks ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları gördü. Hazreti Ayşe'nin bu oyunu seyretmesine izin verdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha bu durumu şöyle anlatıyor. Habeşliler gelerek raks etmeye başlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni çağırdı. Ben de gelerek başımı onun omzuna dayadım. Habeşlilerin oyununa bakmaya başladım. Nihayet onlara bakmaktan ilk vazgeçen ben oldum. Hatta böyle bir oyunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Habeşlilere haydi bakalım Efride oğulları göreyim sizleri buyurarak bir teşvikte bulunmuşlardı. Öyle ki böyle bir ekibi görünce taşlamak suretiyle onlara engel olmak isteyen Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bırak onları ya Ömer diyerek telkin etmişti. Vesselam ve dua vel muhabbete.